Önümüzdeki de sıkıntı yok.
Kemence korteji Sürmenimizde bin dokuz yüz elli yıllarda yapılmıştır. Festival kapsamında düzenlemiş olduğumuz Kemence korteji bölgemizin kültürel kimliğini yaşatmak ve bu kültürümüzü gelecek nesillere aktarmak için de büyük öneme sahiptir. Bu kültüre sahip çıkmak ve devam ettirmek adına Kemence kortejine katılan sanatçılarımız yerel kemence ustalarının önderliğinde müzikal becerilerini sergileyerek ustalarına hünerleri göstermesi adına da önem arz etmektedir. Bizler bu tür etkinliklerle toplulukları bir araya getirmek ve sosyal bağları güçlendirmeyi amaçlamaktayız. Bu kortejin enerjisi ve coşkusuyla, halkımızın katılımı ve altmış bir kemençecimizin ritmiyle ilçemizi festival kapsamında ülkemize ve dünyaya tanıtmayı hedeflemekteyiz.